Güzellerim, ben geldim evlerinize. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nasılsınız güzellerim? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün eşimle beraber gene burada eşim yanımda şöyle.
Evet, merhaba herkese, hayırlı günler.
Tarhana karacağız güzellerim hep beraber, un tarhanası.
Evet.
Şöyle malzemeleri bir tanıtayım sizlere. Ondan sonra yapım aşamasına geçelim. Aşama aşama göstereceğim canlarım benim. Burada dört kilo domatesim var güzellerim. iki kilo kuru soğanım var. bir kilo yeşil biberim var. üç bağ nane, iki bağ maydanozum var canlarım. Burada da dört kilo kapya biberim var. Şimdi doğrayacağız eşimle hep beraber. Bizlere kolay gelsin. Kolay gelsin eşim.
Kolay gelsin, herkese hayırlı günler.
Hepimize. Kış hazırlıkları devam ediyor. Tam hız değil mi?
Evet, biz hazır sıcakları bulmuşken bu işleri yapacağız.
Aynen öyle. Şimdi doğrama aşamasına geçelim. Miskerden geçireceğiz sonra da robottan. Biz doğrama işlemine başladık güzellerim. Şöyle doğrayalım. Eşim biberleri doğrasın. Ben de robottan geçireceğiz ya, şöyle büyük büyük, pek incelemeye gerek yok eşim, şöyle doğrayalım. Hep beraber sizlerle güzellerim. Sizler de hazırlık yapıyorsunuzdur, kış hazırlıkları canlarım. Yazları yaparsan kışın rahat edersin. Böyle büyük büyük doğrayıp da miskerden geçireceğim. Ben mikser diyorum. Robot, mikser, konuşmalarımı öyle biliyorsunuz ya. Un tarhanası da çok güzel oluyor. Komşularımız melemenler, tarhanalar, hamurlar hepsini yapıyoruz. Eşim böyle doğrasın. Yoğurdumu da beş kilo aldım, torbaya koydum güzellerim. Suyunu süzdürdüm iyice. Kararken göstereceğim sizlere. Yağlı yoğurt, çalma yoğurdu, yağlı yoğurt da deniyor. Sizlere göstereyim birazdan yoğurdumu. Böyle hepsini doğrayalım malzemelerimizin. Böyle yağlı yoğurdu torbaya koydum güzellerim. Böyle suyunu süzdü. Sabahtan beri süzüyor. Ben yağlı yoğurttan yapıyorum, çalma yoğurdundan. Kendim çalıyordum ama burada alıyoruz, köyden geliyor.
Bunu malzemelerimizi doğrayınca yoğurdumuzu, unumuzu hep beraber kararken görüşürüz güzellerim. Doğramaya devam ediyoruz. Böyle domateslerimi doğradım. Soğanları doğruyor eşim.
Sıra bu soğanlara geldi.
Değil mi? Biberimizi göstereyim, doğradık.
Şimdi soğanlara başlıyoruz.
Bu şekilde.
Şöyle şöyle doğrayayım da makine çekmekte kolaylık çeksin.
Ha, robottan çekeceğiz ya.
Evet.
Büyük olsun. Ben de domatesleri doğruyorum oturduğum yerde. Bu şekilde. Ben böyle yapıyorum. Soğan da koyuyorum. Güzel oluyor lezzeti. Her çeşit koyanlar var. Soğan, nohut bile haşlayıp koyanlar, mercimek. Ben nohut mercimek koymuyorum canlarım. Bu şekilde benim mutfağımda böyle oluyor. Eşim Allah razı olsun doğrama yerlerinde bana böyle yardımcı değil mi eşim?
Evet, yardım ediyorum.
Sağ olsun. Ben de domatesimi doğruyorum. Suyunu böyle şeysine aksın diye süzekte bekletiyorum biraz. Az kaldı işlemimiz. Birazdan miskerden geçireceğiz, robottan yani. Sizlere ara ara gösteririm.
Biraz da bunlar bittikten sonra robota döneceğiz.
Evet.
Onu inceltecek.
Hı hı, biz devam edelim güzellerim.
Hamur haline.
Sizleri sıkmayalım. Güzellerim güzelce mikserden geçirdim. Göster şöyle eşim. Gözüküyor değil mi?
Evet.
Harika oldu, mis gibi. Yoğurdumu da torbadan süzdürdüm. Acı suyunu, yoğurdumuzu da koyalım. Bembeyaz yoğurt da yoğurt hani ya. Çok güzel değil mi?
Yağlı yoğurt.
Yağlı yoğurdu süzdürdüm. Hı. Şimdi bunu ne kadar un alırsa o kadar yoğuracağız güzellerim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağız tadıyla elimi şunu sıyırın birazdan. Biraz da tuzumuzu atalım. Kaya tuzu bir arada. Tekrar say eşim içine koyduklarımızı. Hadi.
Nane, maydanoz, kırmızı biber, yeşil biber.
Bismillah. Kilolarını da söylesene.
Onları sonra söyleyeyim.
Tamam.
Domates,
Bismillah.
un, yoğurt, tuz, dört kilo kırmızı biber.
Ha, öyle de.
dört kilo, yok pardon, dört kilo domates,
Sayıp da çıkabilirsin.
iki kilo, iki kilo soğan, üç kilodan fazlaydı herhalde, üç kilo biber.
Two thousand years later.
üç nane, iki maydanoz,
Bir kilo sivri biberi,
bir kilo sivri biber.
dört kilo kapya biberi. Bu kadar helpim, zorlanacak bir şey yok.
Evet. Hayır, ben unuttum şeyi, adetim de o yüzden.
Bunu karacağız güzellerim böyle.
Ha, onu karıyoruz, harmanlıyor.
Heh, bu on gün duracak. Her sabah gelip gidip karıştıracağım, eşkiyecek.
Harmanlıyoruz.
İyice on günden sonra tekrar sizlerle dökeceğiz.
İyice ekşi.
Yani yapacağız. Balkonumuzda, bu balkonumuzda
Balkona dökecek, tek tek eleyecek, değil mi? İnce ince.
önce kaşığıyla dökeceğiz.
Kaşığına dökecek, ondan sonra ha, tabii.
Aşama aşama göstereceğim.
Şimdi karma aşamasında harman ediyoruz.
Evet. Bak un istiyor daha, gördün mü eşim?
<clears throat> Evet, on, on, on kaç, beş, altı, beş altı kilo un var orada.
Un ister. İleğenimiz dar gelirse büyük bir leğene alırız. Tabii canım.
Sağlam var.
Hı. Allah'ım ağız tadıyla.
Ha, bizim bu göz kararı yani, yaptığımız iş ölçülü değil.
Tabii ölçülü değil. Bu kararlarda yaparlarsa da güzel olur benim.
Ha, göz kararı. Ne kadar fazla yapılırsa o kadar fazla malzeme konuyor.
Evet. Herkes ailesine göre küçültebilir şeyleri, kiloları, biberlerini.
Tabii. Tabii.
Benim ailem üç tane.
Hı.
Yavrularıma vereceğim, torunlarıma.
Torun, torunlarına.
Harika oldu güzellerim, mis gibi kokuyor vallahi.
Evet.
Bunu pişireceğim işte akşama şimdi. Gördün mü eşim daha un istiyor.
Çok güzel oluyor.
Çok güzel oldu çok.
Karılacak. Daha o un iyice harman olacak.
Tabii.
İyice tamamen birbirini yiyecek.
Tabii tabii.
Ondan sonra dinlenme aşamasına gelecek.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Güzellerim, ben iyice kardım. Tam beş kilo un gitti değil mi eşim?
Evet, o beş kilo un girdi.
beş kilo un girdi.
Kaliteli un.
Evet, çok güzeldi unumuz da.
Söke unu.
Hı hı. Harika oldu. Bunu böyle karacağım, ağzını kapatacağım. Temin de söyledim ya güzellerim. Her gün sabah karıştıracağım. Bu eşkiyecek, karıştıracağım. on günece böyle on gün süresi var.
on gün süresi var.
Karıştıracağım. Yapacağımız sıra tekrar görüşeceğiz güzellerim. Harika oldu ama. Rengine kameradan beyaz gözükür ama kıpkırmızı değil mi eşim?
Evet, evet.
Çok güzel.
Renkli. Burada da renkli gözüküyor.
Öyle mi?
Tabii.
Bazen kamerada açık gözüküyor da.
Evet, renkli.
Leğenimiz dar gibi ya değil. Kapağını kapattı mı tek gelir. Harika oldu. Katılığını görüyorsunuz.
Evet.
Bu kadar da fazla ona da gerek yok. Malzemeye göre unumuz.
Tam ayarını buldu.
Evet. Kapatacağım. Bunu kaldıracağım güzellerim. Güzellerim. Un tarhanamı yaptım. Güzelce gözüküyor mu bilmiyorum da şu perdeyi oynatmayayım hiç. Şu şekilde bir hafta on gün bekleyecek. Ondan sonra yapmasını beraber göreceğiz güzellerim. Şöyle kapağını da kapatayım. Her sabah böyle karıştıracağım ben. Burası serin. Burada bekleteceğim güzellerim. Güzellerim, hoşça kalın. Bugün de günümüz böyle geçti canlarım benim. Un tarhanası yaptık hep beraber. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir canlarım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.